Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Fakat ben hiç iyi değilim. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Cidden ruh sağlığım iyice kayboldu. Bozguna uğradı. İstila edildi. Kuşatıldı. Deşildi. Ya içinden geçtiler artık, yeter lan. Yani bazen kötü şeyler olur. Üstüne biraz daha kötü şeyler olur. Hatta üstüne böyle pul biber dökerler biraz daha dert olsun diye. Tuz da dökerler. Sonra yara olur. Yaraya tuz basarlar. Ya ne bu böyle ya? Böyle hayat mı lan? Böyle hayat olmaz. Ama neyse, çok da önemli değil. <laughs> Ama aslında biraz önemli. Cidden biraz önemli. Ya hayatta diyorum ki aha yoluna giriyor. Giriyor. Sonra <laughs> sapıp bana giriyor. <laughs> Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Neyse, derbeder bir hayat yaşıyorum şu son bir haftadır. Bugün ne yapıyoruz? Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Ya düşündüm, düşündüm, düşündüm. Baya ufkumun ötesine geçtim. Hani düşün. Sen düşünemezsin yani, o kadar ötesine geçtim. Ne çekebilirim dedim. Oo dedim. <laughs> Dedim o dedim. Giriş yapmadan oynayacağım. Sonra ne olacak? Bana yaş soracak. Evet. Bunu ben bir yerde gördüm. Birisi yazmış. Öyle yapınca daha fazla karakter çıkıyor diye. Lan dedim ne alaka? Tamam, onu yapalım dedim. Yaşımızı altmış artı yapıyoruz. Yani yaşlı bir adam oluyoruz. Ve oyun bizim yaşlı bir adam olduğumuzu bildiği için daha fazla karakter veriyor diyor. Evet, bunu bir deneyeceğiz. Giriş yapmadan oyna diyoruz. Ha, eğer ki bu videoya elli bin like gelirse arkadaşlar, sizlerle şunun deneyini de yaparız. Yaşımızı en düşük yaparsak ne kadar karakter çıkıyor? Aynı mega kutuyu açacağım. Onu da ayrı bir video yapabiliriz. Eğer elli bin like gelirse yarın da öyle bir video gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bakalım bu videoda kaç karakter çıkartacağız. Bakalım bir sonraki videoda kaç karakter çıkartacağız. Az çok anlayacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden de like atmadıysanız bir like atın. elli bin like yeterli. Siz zaten son günlerde en azından beni tek mutlu eden şey like'larınız. Gerçekten çok güzel like atıyorsunuz. Nasıl o kadar güzel like atıyorsunuz ben de anlamıyorum. Bayağı atıyorsunuz. Maşallah ya vallahi o elleriniz dert görmesin. Vallahi onlar da olmasa herhalde şu an yıkık bir şekilde şuralarda ağlıyor olurdum. Allah belamı versin. Uzun zamandır Y B J neden ağlamıyor derseniz eğer, ağlamıyorum bu arada. Artık gözümden akacak yaş kalmadı. Zamanında o kadar <laughs> ağladım ki. Neyse, çok önemli değil. <laughs> Fark ettiğiniz üzere böyle benim psikolojim bozuk olduğu zamanlarda videolarda çok konuşuyorum. Adımız Yaşlı Kurt. Evet, tamam dedim, yaşlı kurt adımız olsun. Gördüğünüz gibi ben buna hiç dikkat etmemiştim. Burada solda gördüğünüz gibi oyunun en genç karakteri var, B. Burada da oyunun en yaşlı karakteri Mike var. Yani sen Mike amcaya nasıl bu kadar yaşlı dersin, üzüldüm açıkçası. Gördüğünüz gibi en düşük yaş, oha üçten mi? Oha bir dakika. üçten başlıyor, oha. Oyuna yaşını üç olarak söyleyebiliyorsun. Vay be. Ve gördüğünüz gibi burada altmış artı yapabiliyoruz. Onayla diyoruz arkadaşlar. Biz altmış dokuz yaşında bir dedeyiz. Bakalım bize oyun ne verecek? Ne vereceksin abime? Evet, buraları hızlıca atlıyorum arkadaşlar. Buraları da videoyu koymayayım yani. Artık üçüncü sınıf YouTuber'ı değiliz. ikinci sınıf YouTuber'ıyız. Bunları koymayalım. Yakında birinci sınıf YouTuber'ı olacak mıyız? Hmm, boş ver.
Ase me gusta. Ya arada bunların taklidini yapıyorum, kendimden tiksiniyorum ya. <laughs> Lan hayat. Hayat. Hep üstüme geliyor. Neyse. Dayanacağım oğlum. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Dillerimin hakim bey, bağlasan durmaz. Ya ne var lan, kapıyı niye zorluyorsun? Ya bir maç daha mı yapacağım? Kutu açmak istiyorum sadece. Video uzuyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan dil.
Hayır, öldürme lan ipne, dur. Lan!
Şikayetim var cümle yasaktan dilleri.
Evet şükür şükür gerçekten sonunda bitirdik şunu. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu yeni hesaplarda yaptığım iki maçtan nefret ediyorum, ciddi söylüyorum. Kaç para çekeceksin derseniz dört yüz yetmiş T L çekeceğiz. Yani boru değil ama artık bana giren girmiş. Artık zevk almaya bakıyorum. Hadi girsin maşallah. Çekmezsen neyse, çekti güzel. Bugün de bitirmemişiz parayı. Evet, dört yüz yetmiş T L çektik. Geçen gün yayında dokuz yüz lira harcadım oğlum, o yüzden hala kalbim acıyor. <clears throat> Bakalım arkadaşlar, buradaki dokuz yüz elli elmastan kaç tane karakter çıkartacağız. Bunu sizlerle birlikte deniyoruz. Yaşlı kurt hesabında bir de genç hesap yapacağız. Onu da söyleyeyim. Bastım, iki yazdı ve bir karakter çıkıyor. Normal. Normal Barley. Bunu zaten bedavada alırdım ben. Yani bu sayılmaz. Bir karakter çıkarttık, olsun. Şurada ucuzda bir altmışlık var. Yok, şu ücretsizi bir açalım. Belki bundan karakter çıkartırız. Çıkarttık mı? Çıkartamadık. Olsun, canı sağ olsun. Burada mega kutu var, ucuz. Ucuz varsa basarız kardeşim. Bastım ve iki yazdı. Niye çıkmıyorsun lan? Niye çıkmıyorsun? Bundan da bir şey çıkmadı. Ve geliyorum. Bak iki tane açacağım. İki tane karakter çıkacak. Çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum aga. Bu taktik işe yarayacak. Evet, bir tane çıkıyor. Bir tane rahat çıkıyor ve bastım ve Rosa geldi. İki tane ender karakter çıkartabilmeye başardık. Ama önemli olan bizim buradan efsanevi çıkartmamız. Hadi. Hadi efsanevi. Ya karakter vermedi ya. Benim elim biraz ceno galiba. Ebrar! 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 Lan kız! Mega kutu aç iki tane. Çıkartamazsan seni döveceğim.
Ya.
Bas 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 bas. Aha bir tane çıkıyor galiba. Ve Carl. Ebrar Carl. Yapsana Carl. Tamam, bir tane daha aç. Bundan çıkmazsa dövüyorum seni.
Ya.
Haberin ola, dua et. Dua et. Çıkar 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 çıkar. Bas. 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 dört yaz, çıkmıyor. Çık. Videodan sonra döveceğim seni. Al. Evet, dört yüz doksan elmasımız kaldı ve şu an iyi gitmiyoruz bence. Bence kesinlikle iyi gitmiyoruz. Bir tane daha basıyorum abi. Ve bundan da bir şey çıkmadı derken Daryl. Abi ben bir şey yapmak istiyorum. Bunu diğer hesapta da yaparız. Ben buradan Brawl Pass'i etkinleştirip on kademe ilerlesem daha mı fazla iyi olur? Bence daha iyi olur. Çünkü bayağı bir mega kutu açılıyor zaten. Daryl'ı almıyorum arkadaşlar. Hile yapmak yok. Zaten Daryl çıktı. Önemli değil.
O hile. Ben ne kadar karakter çıkartabiliyoruz deneyi yapıyorum burada. Artı altmış yaşta. Ama şu an hala böyle bir ultra bir zevk göremedim. Hala da çıkmıyor. Lan çıksana lan. Oğlum artı altmış yaş. Yaşlıyım ben, dedeyim. Belki de doksan yaşındayım. Niye bana bir hediye vermiyorsun? E, vermeyecek galiba. Ya bana böyle bir ters köşe yap. Üst üste üç tane dört tane ver. Hadi. Hadi oğlum altı. Harbiden de iki tane veriyor ha burada. Veriyor değil mi? iki tane veriyor. Galiba ya iki ya bir. iki. İşte bu. İşte bu. Evet. Ve El Primo geldi arkadaşlar. Ve El Primo'dan sonra ya Süper Ender ya Destansı ya Gizemli ya Krom, yani neyse anlatıyorum. Hep Poco mu? Bu da mı Ender? Oğlum bütün Enderleri bitirdim, farkında mısın oyun? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de seviniyorum anasını. Şuradan ne çıkacak? Buradan bir şey çıkmadı mı? Çıkmadı. Dükkana geliyorum baba. Dükkanda basıyorum. Aa, abi yaşlı adamlara daha bir ayrıcalık yapılıyor sanki. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne böyle ya? beş yazınca da çıkmıyor değil mi? Ve lan dört yüz yetmiş T L harcadım. Ve benim karakterlerim bunlar mı? Abi çıldırıyorum ama şu an bak. Şunlara bak. Lan dört tane ender, iki tane süper ender çıkarttım. Bu ne? Abi yok, yaşlı ad-, adam olarak açmayın. Bir tane destansı versen anlayacaktım ya. Vallahi bir tane destansı versen anlayacaktım. Bu ne ya? Arkadaşlar genç versiyonunu yapalım mı bilmiyorum. Vallahi sinirim bozuldu ya. Başta yazacak bir şey de bulamadım şimdi. Bak karakter çıkarsaydım wow yapacaktım. Bak şimdi başlık da çıkmadı, gördün mü? İzlenmeyecek bu video. İşte neyse, izlenmezse de yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Yani şu videoyu izlemediyseniz izleyin. Şunu izlemediyseniz izleyin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki yazsam olmuyor. Yazmasam olmaz.